Chillin' like a villain, yeah, rah, rah, rah. 미친 듯한 속도 in my life, rah.
Herkese merhaba Chipmunklarım. Bugün sizlerle Suga'nın ameliyat olması hakkında konuşacağız. Big Hit yaptığı resmi açıklamada Suga'nın 3 Kasım'da yırtık omuz labrumunu iyileştirmek için ameliyat olduğunu paylaştı. Ameliyat sonucu olarak Suga BTS'in yakında çıkacak albümü 1 için promosyonlar dahil pek çok aktiviteye katılamayacak. Big Hit'in yaptığı açıklamanın ardından Suga'ya geçmiş olsun dileklerini ARMY'lerin paylaşımlarıyla #GetWellSoonYoongi tagı dünya gündeminde birinci numara olurken Suga ismi de gündemde üst sıralarda yer aldı. Bu duyurunun ardından Suga Weverse'de bir paylaşım yaptı. Merhaba ben Suga, duyurunun ardından birçok kişi benim için endişelendiği için özür dilerim ve sizlere minnettarım. Neyse ki ameliyatım iyi geçti, biraz ağrım var ama daha çok rahatlamış hissediyorum. Performans sanatçısı olduğum için ameliyat olmamaya, rehabilitasyon ve tıbbi yardımla iyileşmeye çalıştım ama sahneye çıktıkça durumumun kötüye gittiğinden endişelendim. Gittiğim 4 hastaneden 3'ünün ameliyat olmanın en iyi çözüm olduğunu önermesi nedeniyle ameliyat olmaya karar verdim. Bunu gerçekten çok düşündüm. Bir süre sahne alamayacağım için hem grup arkadaşlarımdan hem de ARMY'lerden özür dilerim. Bu benim için de üzücü, hızlı bir şekilde iyileşmek için bir süreliğine gitmiş olacağım. Ama çok yakında döneceğim. Tekrar özür dilerim ve teşekkür ederim ARMY. Evet Chipmunklarım, Suga'nın açıklaması bu kadardı. Umarız en yakın zamanda iyileşir. Seni seviyoruz Yoongi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.